Abdülkadir Geylani Hazretlerine hizmet edenlerden biri huzura çıkarak, "Efendim, Cenab-ı Hak size kudret ihsan etmiş. Size epey hizmet ettim, bana da bir ihsan buyurun," diye niyaz etti. Hazret tebessüm ederek, "Pekala, bugün bana bir helva pişir de bakalım kudret neler ihsan eder," buyurdu. Adamcağız sevinerek helvayı pişirmeye başladı. Tam o sırada Hindistan'dan bir heyet geldi. "Efendimiz, hükümdarımız öldü, bize bir hükümdar gösterin." Hazret, helva pişiren hizmetkarını çağırarak, "Hint padişahlığını kabul eder misin?" buyurdu. Adamcağız sevinçle kabul etti. "Yalnız ne kazanırsan yarı yarıya paylaşacağız" diye şart koştu. Adam bunu da memnuniyetle kabul etti. Adam gerçekten Hindistan'da padişah oldu. Saraylar, saltanat, debdebe ve bir de erkek evlada sahip oldu. Yıllar geçti. Bir gün Hazreti Gavs'ın teşrif edeceği haberi geldi. Padişah büyük bir coşkuyla karşıladı, hizmetinde bulundu. Hazret dönüş vakti gelince, "Oğlum, bir sözümüz vardı, ne kazandıysan yarı yarıya paylaşacağız" buyurdu. Padişah bütün servetini hesaplayıp yarıya böldü. Hazret, "İyi ama bir de evladın oldu, onu da taksim etmen gerek" buyurdu. Çocuk getirildi. Hazret keskin kılıcı kaldırıp "Destur" dedi. Tam çocuğu ikiye bölecekken padişah feryat etti. "Ey Sehhar, bana yıllarca hizmet ettirdin, şimdi de evladımı elimden almak istiyorsun" diye hançerini çekti ama bir de baktı ki elindeki kaşık helva tenceresine saplanmış. Ne saray vardı, ne saltanat, ne de çocuk. Adam şaşkındı. Hazret tebessüm ederek, "Oğlum, karıştır helvayı, biz cimri değiliz, veririz ama zamanı gelmeden olmaz." Ey talibi hakikat! Zaman içinde zaman, mekan içinde mekan vardır. Evliya hayat almaz, bilakis hayat verir, ebedi hayat.